Kemiğin iç yapısı, dayanıklılığı ve hafifliğiyle hayranlık uyandıran bir mühendislik harikasıdır. Öyle ki, kemiklerdeki bu üstün tasarım mühendisler için de önemli bir esin kaynağı olmuştur. Kemiğin yapısına benzeyecek şekilde geliştirilen inşaat teknikleri sayesinde çok daha dayanıklı ve düşük maliyetli yapılar inşa edilmiştir. İnsanoğlunun kullandığı en sağlam ve kullanışlı malzemelerden biri çeliktir. Çünkü çelik hem sağlam hem de esnek bir maddedir. Şimdi çelikle vücudumuzdaki kemiklerin yapısını karşılaştıralım. Öncelikle kemikler katı çelikten çok daha sağlamdır. Üstelik çelikten 10 kat daha esnektir. Kemikler hafiflik bakımından da çelikten daha üstündür. İnsan iskeleti çeliğe kıyasla 3 kat daha hafiftir. Kemiğin yapısındaki bu hafiflik ve sağlamlık özellikleri hayati öneme sahiptir. Çünkü kemikler bu özelliklerinden yalnızca birine sahip olsalardı, örneğin sağlam olup aynı zamanda ağır olsalardı, iskelet insanın taşıyabileceği ağırlığın çok üzerinde olurdu. Bu ağırlık nedeniyle insanın hareket imkanı azalır, günlük hayatı çok kısıtlanırdı. Tek bir adım atmak için çok büyük bir kuvvet ve enerji harcamak zorunda kalırdık. Üstelik içi dolu olan kemikler daha sert ve kırılgan hale gelirdi. Atılan ilk adımda ya da sıçramada hemen çatlar veya kırılırlardı. Bunun tam tersi olsaydı, yani kemikler hafif olsaydı ama sert olmasaydı. Bu durumda vücut şu an olduğu şekliyle olamaz, pelte halinde bir deri kütlesine benzerdi. Bu haldeyken beyin, kalp gibi hayati öneme sahip birçok organ her an tehlikeye maruz kalırdı. Ancak bunların hiçbiri olmaz. Çünkü kemikler tam gereken sertlikte ve hafifliktedir. İnsan vücudundaki kemikler bulundukları bölüme göre farklı özelliklere sahiptir. Bütün kemikler esnektir ve dayanıklıdır. Ancak bunların oranı birbirinden farklı olabilmektedir. Örneğin göğüs kafesinde kalp ve akciğer gibi hayati organları koruyacak kadar sağlam ve esnek olan kemikler vardır. Kafatasındaysa beyni koruyan sert kemikler. Kemiklerimizdeki bu mükemmel tasarım, bizim son derece rahat bir hayat sürmemizi, çok zor hareketleri kolaylıkla ve hiç acı duymadan yapabilmemizi sağlamaktadır. Bu, Allah'ın benzersiz yaratma sanatının bir tecellisidir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. İnsan önceden hiçbir şey değilken, gerçekten bizim onu yaratmış bulunduğumuzu düşünmüyor mu?